Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün yeni evime, biliyorsunuz ki ben taşınıyorum. O yeni evime kargolar sipariş verdim. Onlar geldi. Arkadaşlar burada sadece mutfağım ve oturma odamınkiler var. Odam ve banyomunki daha gelmedi. Evet böyle. Ve arkadaşlar benimle kargolarımı açan yanımdaki en yakın arkadaşım Laura. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün Merve'nin, yani en yakın arkadaşımın böyle yeni evine taşınıyor. O evinde artık olacak. O evine gelen paketleri falan açacağız kanka. Nasıl, heyecanlı mısın? Kanka nasıl heyecanlı olmayayım? Çok heyecanlıyım. Çünkü ben arkadaşlar 20 yaşımdan beri, 20 yok, 19 yaşımdan beri bu evde yaşıyorum. 5 yıldır bu evdeyim. 5 yıldır her şeyim bu evde. Şimdi 5 yılın sonunda bu evden taşınıyorum. Arkadaşlar ben kışın bu evde rahat edemiyorum. Ediyorum da çok böyle kalabalık oluyor. Kışın hem de ben çekimde falan olduğum için de. Mesela benim bu evde 2 yıl önce hırsız gelmişti. O yüzden bu evde kışın ben olmadığım için de böyle kalıyor. Küçük bir ev tuttum. Hem ben çok evde olmadığım için çekimde oluyorum. Mesela yeni çekimde oluyorum ya video çekiyorum ya mesela ben biliyorsunuz ki hem influencer'ım hem de böyle film çekiyoruz, dizi çekiyoruz, komedi film, onlar filan. O yüzden bu evden çıkıyorum. Böyle. Şimdi lafı uzatmadan arkadaşlar geçelim mi artık? Arkadaşlar ve burada da erkek arkadaşım Ateş var. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Ateş bize yardım etti. Arkadaşlar Koli de vardı. Ama Koli gitti kankam. Onunla bir tane çekimi var. O gitti. Evet şimdi bir Koli kankam gittiği için de Ateş de şimdi gidiyor. Ateş de burada durdu. Video falan çekeceğiz. Bunları sonra açıp yine kapatacağız ve biz Laura ile birlikte yapamayacağımız için de Ateş burada bizi bekliyor. Ateş'ten de aşkım sana da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar benim evim asansörü ola ola böyle bunları bir tane bir tane çıkarttık işte. Ve böyle bir büyük şeylerden aldık. Taşıma bir şeyi, ona ne deniyor bilmiyorum. Evet şimdi kamerayı şuraya koyup bir tane bir tane açacağız. Öncelikle mutfağı açsak oturma odası. Oturma odasını açalım. Ben çok merak ettim. Arkadaşlar ben videosunu çekiyordum ama çekemedim çünkü çekim yasağı vardı. Arkadaşlar öncelikle böyle bir lamba aldık. Bakın çok tatlış. Öyle duvara monteli oluyor. Bir tane böyle sehpa aldık da biz bunların rengini değiştirmeye göndereceğiz. Bunlar sadece böyle bakacağız ya da ben beğenirsem bunlar kalacak.
Renklerini artık değiştirmeyeceğiz. Böyle bir koltuğumuz var. Bir tane daha ışık, bir tane daha koltuk ve böyle 3 kişilik koltuk. Böyle de büyük. Bunları şuraya koyalım. Bir dakika. Halım da var. Halım istediğim çıktığına çok sevindim arkadaşlar. Benim şu yukarısı dar birazcık. O yüzden şimdi bunları buraya koyacağız. Aşkım sen şurada oturabilirsin. Tamam, ben şurada oturayım bir dakika. Arkadaşlar böyle koltukları falan istedim. Çünkü böyle çok tatlı görünebilir. Böyle bakın. Şöyle mesela koyacağım. Şöyle oturanların sırtına falan bir şey olmasın diye. Böyle bir tane de bir şey sipariş ettim. Bunlara geçelim. Evet, bunları ben ev vlogumda da size çekeceğim. Mutfağımda çok eşya olduğu için mutfağıma fazla bir alan aldım. Ama benim o evdeki mutfağım küçük. Küçük de değil de kendim küçük istedim. Yani sen de yardım etsene. Bunu kesemiyoruz. Arkadaşlar biz bir makas alıp geliyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben büyük makas ve küçük makas da getirdim. Bir dakika, kamerayı şu tarafa geçirelim. Şimdi bunu açacağız. Kanka sen şununla açmayı denesene. Kanka deniyorum bir dakika. Şununla açtım kanka, çok güzel. Kanka ben bunları ne güzelmiş, bayıldım arkadaşlar, bir baksanıza. Makası şuraya koyacağım. Çok tatlı. Arkadaşlar burada bardak falan var da onlar zaten içerisinde kaldı. Böyle küçük küçük. Koltuklarım şu. Bir tane daha böyle koltuğa öyle sandalye aldım. Koltuk diyorum. Pardon. Şu da şunun aynısı. Açtım. Böyle bir tane komodin. Bir tane böyle duvara asıyorlar. Şundan bir tane lamba. Şunlar şurada kaldı. Bunu da açtık böyle. Arkadaşlar böyle bir dolap bunlar ve böyle. Arkadaşlar benim yukarı odam görüyorsunuz ki çok kötü bir şey oldu. Arkadaşlar ben banyomu ve odamı da göstermek isterdim ama görüyorsunuz ki çok dağınık bir şekilde. Onları da yeni evimde inşallah görürsünüz ve arkadaşlar süper. Şimdi size bir tane bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben kaç gündür video atmıyorum. Çünkü arkadaşlar okullar başladığı için atamıyorum. Yeni yılınızda her okullar başladı ve ben yeni yılınızda herkese iyi dersler diliyorum. İnşallah bu yılda takdirleri, teşekkürleri falan alıp geleceğiz. Alamayanlar da üzülmesinler. Derslerine güzel çalışsınlar. Onlar da alırlar eminim ki. Herkese güveniyorum. Evet, videomun sonuna geldik. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlarınızı da bekliyorum. Nasıl eşyaları almışım siz de söyleyin. Bunların hepsinin rengi değişecek. Bunları benden açmak istedim ki bunlar böyle. Bunları renklisi bana gelecek. Bunlar şimdi renke gidecek. Renklisi olup gelecek. Bunları bize yolladılar. Evet. Lafın kısası böyle. Arkadaşlar yeni bu videodan sonra da belki de havalar soğuduğu için piknik vlog çekmek isterdim ama çekemiyorum. Ama arkadaşlar bu videodan sonra size söylüyorum ki Ne videosu gelsin? Taşındım ama bir şey daha var arkadaşlar. Ben taşınıyorum ya. Bu evim annemle babam. Bu evde annem ve babam kalacaklar. Ve bu evi annemle babam bana almıştı. Şimdi de onlar gelip kalacaklar. Çünkü ben gidiyorum. Ve annemle babamı bu videodan sonra sizlere göstereyim. Onlar da geliyorlar. Evet. Böyle videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok çok öpüyorum. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz çocuklar.